Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün mega kutu açtık. Görevimizi bitirdik. Buradan bir tane mega kutu açtık. 8 yazdı içinde ve çıkanlara bakın arkadaşlar. Birincisi Mortis. 8 yazdı bu arada. İkincisi Surge.
ikincisi Surge, üçüncüsü Spike.
Üçüncüsü Spike. Ve arkadaşlar bu hesap da 1538 kupada arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok heyecanlandık. Daha 1500 kupada 1500 kupada Spike çıktı hesaba.
Spike. Evet.
İnanabiliyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar Mustafa açmış yani ekmek, ben de şaşırdım ya. Derim ki ne olur ben açayım, hepsini o açtı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir şey soracağım arkadaşlar. Cuma günü karnenizde takdir mi aldınız arkadaşlar? Teşekkür mü? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben takdir aldım.
Ben de takdir aldım.
Mustafa siz de ikinci sınıfsınız. Mustafa da çok iyi aldı arkadaşlar hepsinden.
Evet. Hepsinden çok iyi aldım ama bir tanesi iyi.
İngilizceden çok iyi almış.
Normalde arkadaşlar benim İngilizcem çok iyi. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar siz de yazın yorumlara karnenizi. Bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.